Evet kızlar, gördüğünüz gibi hamurum yoğruldu. Aslında bu hamurları ben e, makinayla yoğurmuyorum. Hani elimle yapıyorum. Hani el dediysem elle yoğuramazsınız böyle cıvık bir hamuru. E, bunu e, tahta kaşıkla yoğuruyorum. Hatta bir videomda da var, hiç el değmeden ekmek yapıyorum. E, ama ben tabii ki de bu sarı kızı test etmek için çalıştırdım. Sesini falan bakayım diye e, onunla karıştırdım. Yoksa e, makinaya gerek yok. E, normal el mikseriyle de isterseniz biraz bu kıvama getirirsiniz. E, ya da bir tahta kaşıkla. Bakın şöyle bayağı bir cıvık bir hamur olacak. Bunu ne yapacağım şimdi? E, bu burada bir biraz kabarsın. Ondan sonra işleme alacağım. Ondan sonraki e, ne yapacağım da zaten size adım adım göstereceğim. Tamam mı? Hadi bakalım. Hı. Hah, şöyle üstüne de fırç folyo sardım. Fırç folyo. <laughs> Yani şu poşetten sardım. Ee, bir fırında kendi kendine kabarsın. Tabii ki soğuk fırına indiriyoruz. Evet, kızlar bu şekilde e, hamurum kabardı. Hemen e, işleme geçeceğim. E, size adım adım videoda ne yapacağımı göstereceğim. Çünkü fazla konuşamam. O zaman video bayağı bir uzuyor. E, unu da göstereyim de hangi unu kullandım. Kızlar ben bu unu kullandım. E, ve bir bardak da e, esmer un kattım. Yani tam buğday unu karışık. Tamam. Kızlar görüyorsunuz çok e, yapışkan bir hamur. Yani elimle hiç dokunamıyorum, gördünüz değil mi? Heh. O yüzden ne yapıyoruz? Sürekli böyle spatulamla bu hamuru biraz e, şekle getireceğim. E, ki biraz toparlayacağım. Ondan sonra da e, katlıya katlıya form verip kalıbıma yerleştireceğim. Tabii ki hiçbir şekilde kalıp kullanmasan da olur. Mesela diyelim ki bunu böylece al, e, at tepsinin üstüne, bu şekilde de pişer ekmek olur. E, İstersen çeşit çeşit e, kalıplara yaparsın, o şekilde de ekmek olur. Yani ille de kalıp şart değil. Hani kalıpları niye kullanıyoruz? Daha güzel şekil modelli olsun diye. Yoksa o kadar da özel bir e, avantajları yok yani. Bir şey yapmıyor. Sadece ek- ekmeğin şekli için. E, tabii ki bu yeşil tencerelerden de olmak zorunda değil. Bunu herhangi e, normal e, şey tencerelerden yapabilirsiniz. Hani yanmayan tencereler oluyor ya. Çinko mu bu, bu maldan, işte Türkçesinin adını bilmiyorum. E, kulpları falan plastik olmayan e, tencerelerden. Heh, şimdi ne yapacağım? E, şöyle ekmeğimi çekiştireceğim. Şöyle bakın görüyorsunuz değil mi? Lastikli. Heh, şu şekilde çekiştire çekiştire büyüteceğim biraz.
Eliniz e, şey olursa un kullanabilirsiniz ama çok da un yapmayın. Heh. Bakın şöyle. Bunun yapmamızın sebebi de ekmeklerimiz hafif e, böyle delikli delikli puf puf olsun diye. İnşallah her zaman oluyor ama bu sefer olur mu bilemeyeceğim. Heh. Ne yaptım? Böyle katladım. Gördünüz şu şekilde. Heh. Şimdi ne yapıyorum? Böyle katlıyorum bu sefer de. Heh. Şöyle katladım. Altına un serpiştiriyorum. Yapışmasın diye. Hı. Ve habire içe doğru katlıyoruz. Bakın içinde baloncuklar var. Nasıl ses çıkartıyor. Hı. Ve toparlamaya başlıyoruz. Şu şekilde hep e, içe doğru toplayın. Dediğim gibi hiçbir şey yapmasan da hamurun kabarır, e, güzel olur. Ama biz form için işte model olsun diye e, böyle uğraşıyoruz. Yok içine e, su dökmek, yok içine buhar eklemek falan, e, o kadar şeyler de hiç gerek yok. İnanın hepsini de yaptım, hepsini de e, deniyorum, yapıyorum da hep kendim zaten. E, hiçbir fark olmuyor kızlar. Böyle dümdüz pişirdiğiniz ekmek de aynı, öyle buharlı maharlı sulu mulu e, pişirmeniz de aynı. Hani fırının içine su atıyorlar, ne bileyim ne yapıyorlar. E, hiçbir özelliği yok. Bana göre yok. Vallahi hepsi de aynı. E, lezzet oranında da aynı. Şöyle güzelce toparladım. Güzelce böyle toparladık. Bu şekilde elimizde. Heh, hemen şu kalıbıma yerleştiriyorum. Şöyle içine bıraktım. Heh. Bunu da örteceğim. Bu şekilde buranın içinde kabardıktan sonra da tencereme alacağım. Ha, e, isterseniz direkt tencerede de kabartabilirsiniz. O da hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun değil. O, o şekilde de oluyor. E, ama tencerenizi ısıtıp da ondan sonra hamurunuzu içerisine koyarsanız daha bir güzel oluyor ve asla yapışma imkanı da olmuyor. Hadi bakalım. Ee, kızlar bu arada da ben demin o en küçük tencereyi göstermiştim. Onda yapacaktım. Ama kalıbı ölçtüm. E, tam bu tencereye göre, çünkü bu yirmi dörtlük bir tencere. O kalıp da yirmilik. Tam bunun içine sığıyor. Ee, öbür küçük tencereme çok büyük geldi o kalıp. E, o yüzden ama bir tane de ona göre alacağım. Küçük bir tane alacağım kendime Amazon'dan. Bunu da bilgi vereyim de tenceremin boyutu yirmi dörtlük bir tencere için bu hamur e, şeysi tarifi. Ya da dediğim gibi isterseniz einfach fırın tepsisinde indirebilirsiniz. Ya da e, yanmaz kağıdın üzerine ters çevirip kalıptan o şekilde de fırında pişirebilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Hamurumuz var ya, muhteşem güzelce kabarmış. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kalıbından çıkaracağım.
Hemen şuraya az bir şey un serpiştireyim. Ee, bu arada tenceremiz de çok sıcak olmalı. Tencereyi fırına indirdim. Ee, fırını iki yüz elli dereceye getirdim. Ya güzelce tencere ısınacak her tarafı. Ondan sonra içerisine hamuru koyacağız. Tabii ki direkt tencerenin içinde de bu şekilde kabartıp da pişirebilirsiniz. E, tercih sizin ama o şekilde e, riskler olabiliyor. Belki ekmeğiniz falan yapışır. O zaman da ben karışmıyorum. Hı. Oh. Görüyorsunuz değil mi? Muhteşem oldu vallahi. Hemen tenceremi getiriyorum. Şu şekilde dursun bu burada. Tencereyi alıp geliyorum hemen. Ha. Ekmeğimi bir az bir kenara alayım. Şöyle incitmeden. Şöyle. Heh. Tabii ki çok yavaş ve dikkatli almalıyız ki bozulmasın diye. Şöyle az e, makasla ya da e, bir ciletle şekil verebilirsiniz istediğiniz gibi. Ne bileyim şöyle az az e, delikler açayım kenarından. Heh. Bu şekilde hemen ne yapıyorum? Kapağını kapatıyorum. Fırınıma indiriyorum. iki yüz elli derecede yarım saat duracak. Her tarafı da un ettim bu arada. Ee, iki, yarım saat durduktan sonra böyle otuz beş dakika kadar iki yüz elli derecede duracak. Ondan sonra derecesini iki yüze düşüreceğim. Ee, bir yarım saat e, otuz beş dakikada o şekil duracak. Ondan sonra bakacağız ekmeğimize. Aradan geçti yarım saat falan. Ee, şimdi derecesini iki yüze düşürdüm ama e, bir kapağını açıp göz atmak istiyorum. Var mısınız? Hadi bakalım ekmeğimiz ne alemde. İstediğimiz gibi kabarma yeri şeyin şekline gelmiş mi? Gelmemiş mi? Yoksa bizi utandırdı mı? Hadi bakalım. Bismillah. Oh. Bakın güzelce kabarıyor. Ah, elimi yakacaktım az daha. Şöyle göstereyim. Güzel görünüyor. Maşallah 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 maşallah. Şu şekilde pişsin. Kızlar yarım saat daha böyle pişecek. otuz beş dakika. Ondan sonra kapağını açacağım. Bir on on beş dakikada o şekilde pişecek. E, isterseniz tencereden çıkartıp, yani kalıbından çıkartıp e, tepsinin üzerine indirip de o şekilde de kızartabilirsiniz. Bakalım hangisini yapacağım. İkisi de oluyor. Ee, kızlar bir yarım saat daha geçti. Bakın ekmeğimiz çok güzel görünüyor. Ve burasının çok sert ve e, çıtır çıtır olması için de kapağını açtım. E, şu şekilde de on dakika e, ya da on beş dakika daha dursun. Ondan sonra çıkaracağım. Hadi bakalım. Direkt şu an tencerede çıkarıp düz telin üzerine de indirebilirsiniz. Ama tencerede dursun, hiçbir sıkıntı yok. Kızlar ekmeğimi çıkardım. Bir on beş dakikada öyle durdu. Şöyle iyice bakın.
Böyle ses gelmesi lazım ekmeğimizden. Şöyle bir az bir fırın sıcaklığı gitsin. Hemen kalıptan çıkartıp, yani tenceremden çıkartıp telimin üzerine indireceğim ki alttan hava vursun ve ekmek e, nemlenmeden soğusun. Soğuduktan sonra da kesip size göstereceğim. Bu arada Azat da kalktı. Allah'tan ki hamur mamur yaparken kalkmadı. Hadi bakalım. Ekmekte bu ses geliyorsa demek ki ekmeğiniz çok güzel pişmiş. Heh, bu şekilde de soğusun güzelce ne. Ondan sonra kesip göstereceğim size, bakın. Tam bir köy ekmeği oldu. Hadi bakalım. Şöyle tencerenin içinde size göstereyim. Bakın yapışmıyor hiç. Ee, o kadar hamurun cıvık olmasına rağmen. Çünkü niye yapışmadı? Tenceremiz çok çok sıcaktı. Ve e, hamurun en alt kısmı da zaten bayağı bir unluydu. O yüzden yapar. Şimdi biraz soğuyacak tabii kesmem için ama siz bakın bu ses gelmeli. Gördünüz mü? Bu çıtırlık sesi ekmeğin dışının ne kadar çıtır çıtır e, ve güzel bir kabuk bağladığını gösteriyor. Heh. E, kızlar Azat bana rahat vermiyor. Ekmek henüz çok sıcak. İlla ekmek ekmek diye tutturdu. Mecburen keseceğim. Siz sakın sıcak kesmeyin, yoksa içi hamurlu olur keserseniz. E, soğuduktan sonra kesin. Acaba şöyle ortadan mı? Önce bir dilim bari yandan verin de ekmeği telef etmeyeyim. Bir de keserken böyle ekmeğe dikkat edin. Şöyle e, destere şeklinde kesin. Çok sıcak garibim ekmeğim Azat Azat. Azat gördü. Oo, bakın daha şimdiden işte, ama bak kestim, ekmek birbirine yapışıyor, gördünüz mü? Bekleyeceğiz iyice soğusun, ortadan göstereceğim size. Şunu Azat'ıma vereyim. Bakın nasıl güzel e, göz göz olmuş zaten. Ama soğuduktan sonra keserseniz daha bir güzel olur. Çünkü bak bıçak yapıştırıyor, aşırı derecede sıcak. Bakın gördünüz değil mi? Neyse bunu bir tereyağı yağlayayım da e, paşam yesin. Bu iyice soğuduktan sonra yine keseceğim. Ekmeğimiz güzelce de soğudu. Ee, bakın hala çıtır çıtır çok muhteşem duruyor. Bir ortasını kesim göstereyim. Azat şey ettiydi ya. Acele acele kestim. Şimdi şöyle keseyim ortadan. Bakın ekmeği keserken bastırmayın. Bırakın bıçak kendi kendine kesin. Yani böyle e, test desterem yapar gibi. <laughs> Heh. Oh. Bakın muhteşem olmuş ekmeğim, gördünüz mü? Şöyle göz göz e, kabarmış. Bu da neden oluyor? E, bunun sebebi de işte hamurumuzun çok e, şey olmasından kızlar, çok yumuşak olmasından, görüyorsunuz değil mi? Şöyle mi yapıyorlar kız videolarda, ben de yapayım da.
Eksik kalmayın. Heh, böyle kabarıyor. Ama muhteşem bir ekmek kızlar. Gerçekten tadı da çok güzel. E, sapsade beyaz un değil. Dediğim gibi bir bardak esmer un kullandım. E, diğer e, unun yarısı da bunu ekle, yani şey ekledim. E, beyaz un ekledim. Tam ölçüsünü size e, tarif şeysi açıklama kısmına yazacağım, tamam mı? Hadi bakalım, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum.